İkiz oğlum olacak da benim Tufan abi.
Bakalım inşallah iyi bir baba olur.
İyi de kardeştir. Ve iyi de baba olur.
Bir bebeğimiz olacakmış hayatım.
Ömür, senin bana verdiğin bu hediyenin dünyada hiçbir karşılığı yok.
Asıl sen beni dünyanın en mutlu kadını yaptın.
Mesela karın İlyas.
Dalga dalga aşılmazsa aşılmaz Karadeniz. Deniz kokar, kız kokar da yakar sevdalarımız.
Sen bana güven. Ben biliyorum ikisi de erkek olacak.
Anaları ağlar da bilmez
Nereden biliyorsun? Bak erkek erkek diyorsun, sonra kız diyecekler, bozulacaksın.
Bir kere ben ona daha çok sevinirim.
uşaklarımız. Anaları ağlar da bilmez uşaklarımız.
Benim işim seni dünyanın en mutlu kadını yapmak.
Bilmez uşaklarımız.
Ben çünkü seni seviyorum Ömür.
Ne yelkenimiz kaldı ne dümenimiz,
İyi ki varsın. İyi ki kocamsın.
ne yelkenimiz kaldı ne dümenimiz. Kalanlarımız tamam da nerede gidenlerimiz, nerede gidenlerimiz? Kalanlarımız tamam da nerede gidenlerimiz, nerede gidenlerimiz?
İki tane aslanlar gibi çocuğum olacak.
Kalanlarımız tamam da nerede gidenlerimiz, nerede gidenlerimiz?